Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli gözleme tarifi vereceğim. Öncelikle hamurumu hazırlıyorum. Hamurum mayasız. Şöyle 3 bardak ılık suyumu leğenime aldım ve üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ koyabilirsiniz. Ve yarım yemek kaşığı tuz. Unumuzu ilave ediyoruz yavaş yavaş. Mayasız bir hamur olacak. Hamurumuzu biraz böyle ıspatula ile karıştırdıktan sonra elimle yoğuracağım. Toplamda 7 su bardağı un hazırlamıştım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim yine de. Kulak memesi kıvamında yeterli olacak. Hamurumu rahat yoğurmak için tezgahıma aldım. Hamurumu küçük küçük bezelere ayırın. Hamurum mayasız hamur olduğu için direkt bezelere ayırıp kenarda bekleteceğim. Gerçekten çok kolay. Hamuru beklemenize hiç gerek yok. Çayınız demlenene kadar gözlemeleriniz hazır. Bu tarifi ben yıllar önce bir Mardinli arkadaşımızdan almıştım. Ve sürekli yaptığım bir tariftir. Çok kolay. Bir örtü örterim ki yüzü kurumasın. Patateslerimizi ve soğanlarımızı rendeliyoruz. Tavamın altını yaktım ve 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı alıyorum. Ve ardından soğanlarımı, patateslerimi de ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Pul biber, baharat tamamen size bağlı. Ve tuzunu ilave ediyorum. Sürekli karıştırıyoruz ki her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Ben videonun her tarafını göstermediğim için kısaltma yapıyorum. Siz sürekli karıştırın, ocağa alır almaz.
Bu kadar yeterli oluyor. Zaten piştiğini anlayacaksınız. Kaşığınızı aldığından da hem yumuşadı ve hem de bayağı azaldı. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. 2 tane bezemi unlayıp üst üste koydum. Şöyle arasına bol un koyalım ki birbirine yapışmasın. Daha kolay ve çabuk açılması için üst üste koyuyorum. İki kişi yapıyorsanız biri açar ve biri pişirir. Daha kolay olur. Yok eğer bir kişiyseniz benim gibi şöyle açıp sonra şu unlarını silkeleyip iç harcınızı koyduktan sonra her tarafa yayalım. Şöyle bir tarafına yaydırdıktan sonra şöyle çeviriyoruz üzerine. Böyle hamur kesme aparatıyla veya bıçakla da yapabilirsiniz. Şöyle etrafındaki hamurları kesiyoruz ve atmıyoruz bu kısmı da. Şöyle kenarda bekletiyoruz. En son bunu da açacağız. Kapadıktan sonra şöyle gezdirirseniz her tarafına gelmiş olur patates. Ve tekrar etrafındaki fazlalıkları alıyoruz. İsterseniz almayabilirsiniz ama genelde güzel olmuyor. Ben böyle kesip ve örtümün altına koyuyorum kurumaması için. En son açıyorum. Ununu silkeleyip ısınmış tavama alıyorum. Yağsız pişiriyorum. Olursa 3 tane alacağım. Neyse, şöyle pişireyim. İkişer ikişer pişireceğiz. Şöyle göz göz olana kadar sonra çeviriyoruz. İki tarafı eşit şekilde pişti ve şimdi şöyle bir peçete yardımıyla Unumu silkeliyoruz ve tavamıza alıyoruz. Ve kenara koyduğumuz böreklerimizi şöyle yüzlerini yağlıyoruz. Çok hafif, isterseniz margarin yağı da kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Yumuşak kalmasını sağlıyor yağ. Gözlemelerimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.